Suriye'nin İdlib kentinde gerçekleştirilen yol kontrol devriyesi sırasında meydana gelen patlama sonucu şehit olan Piyade Teğmen Canbert Tatar'ın cenazesi memlekete Elazığ'da defnedildi. Şehit Tatar için ilk tören Hatay'da düzenlendi. Havalimanındaki törene Hatay Valisi Rahmi Doğan'ın yanı sıra otuz dokuzuncu Mekanize Piyade Tugay Komutanı Tuğgeneral Alparslan Kılınç, Cilvegözü Mülki İdare Amiri Salih Altun, Hatay Havalimanı Sorumlusu ve Defne Kaymakamı Nevzat Şengök, Hatay İl Emniyet Müdürü Vedat Yavuz, askeri erkan katıldı. Piyade Teğmen Canbert Tatar'ın Türk bayrağına sarılı naaşı saygı duruşunun ardından silah arkadaşlarının omzunda askeri helikoptere taşınarak defnedilmek üzere memlekete Elazığ'a uğurlandı.
Şehidimize hakkınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun.
Elazığ'daki törende garnizon şehitliğinde yeni tip koronavirüs tedbirleri uygulanarak gerçekleştirildi. İl Müftüsü Selami Aydın'ın kıldırdığı cenaze namazının ardından helallik alındı, dualar edildi. Şehidin cenazesi daha sonra Elazığ Garnizon Şehitliği'nde toprağa verildi.
Allahu Ekber. Subhanekallah.
Törene Milli Eğitim Bakan Yardımcısı Reha Denemeç, Elazığ Valisi Çetin Oktay Kaldırım, AK Parti Elazığ Milletvekili Metin Bulut, Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, Elazığ sekizinci Kolordu Komutanı Korgeneral Osman Erbaş, İl Emniyet Müdürü Celal Sel, siyasi parti temsilcileri ve kurum müdürleriyle şehidin ailesi katıldı. İdlib bölgesinde icra edilen yol kontrol devriyesi sırasında arama bölgesinin iki yüz elli metre güneyinde meydana gelen ve sebebi henüz tespit edilemeyen bir patlamanın tesiriyle yaralanan Tatar, hastanede yapılan müdahaleye rağmen kurtarılamayarak şehit olmuştu.